Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlere yapacağımız uygulamayı anlatıyorum. Ee, Parlayan Yıldızlar uygulamamız. Yeşil bayrağı tıklıyorum. Gökyüzünde rastgele olarak parlayan yıldızlarımız var. Hani e, normalde gökyüzüne baktığımızda birçok yıldız var ama biz onları göremiyoruz. Çünkü yaşadığımız e, şehirdeki e, ışıklardan dolayı gökyüzündeki yıldızları göremiyoruz. Biz de yıldızları görebilmemiz için böyle bir uygulama gerçekleştirdik. O zaman yeni bir proje açıp hep beraber kodlamaya başlayalım. Evet çocuklar, yeni projemi açtım. Şimdi kedimi siliyorum. Neydi? Bir tane gökyüzümüz vardı. Hemen dekor seçten bir daha göstereyim nereden seçtiğimi. Buradan dekorlardan bir dekor seç diyorum. Tıkladım. Daha sonra buradan e, hangi uygulamayı yapmak istiyorsam ona özel bir tane dekor, dekor seçiyorum. Burada yıldızlar dekorunu seçiyorum ben. Seçtim. Şimdi kukla ekleyeceğim. Kuklamı da buradaki kedi simgesinden kukla seçimine tıklıyorum. Kukla seçe geldim. Bir tane yıldız ekleyeceğim. İstersem aşağıya doğru, buradaki tüm kelimeler İngilizce bu arada çocuklar. Aşağıya doğru yıldızı bulurum ya da aramaya stars yazarım. Yıldızımı ekledim. Şimdi gelelim kodumuza. Çok basit bir kodu var. Şimdi yıldızlarımız ne yapıyordu? Önce bir tane yapıyorum çocuklar. Sonra çoğaltacağım. Tek tek yapmayalım. En kısa yoldan doğru e, kodlamayı yapalım. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığımızda bu yıldızımız mesela, yani bir tane yıldızımız sürekli olarak bir gözüküyor, bir gizleniyor. Bir gözüküyor, bir gizleniyor, değil mi? O zaman söylediklerimin aynısını kodluyorum. Yeşil bayrağı tıklandığında benim yıldızım sürekli olarak kontrolün içinde sürekli tekrarlayı koydum. Sürekli olarak bir görünüp bir gizlenecek. Bu da görünüşle alakalı. O zaman bakıyorum. Göster, gizle. Ama ben böyle yaparsam hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz. Neden? Çünkü bekle demedik aralarına. Gözüksün bir saniye beklesin, gizlensin bir saniye beklesin. Saniye beklemeleri de kontrol sekmesinden yapıyorum çocuklar. Bir saniye bekleyi koydum. En altına da bir saniye bekleyi koydum. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın yıldızım parlayıp sönüyor, parlayıp sönüyor. Şimdi birinci yıldızımı yaptım. Geriye kaldı diğer yıldızlarım. Bunun boyutunu çok büyük olduğunu düşünüyorum ama size kalmış. Nasıl görmek istiyorsanız öyle yapın. Ben boyutunu elli yaptım. Biraz daha küçük yıldız olmasını istiyorum. Şimdi çocuklar, Ben gelip buraya bir tane daha yıldız ekleyip bu kodları yazabilirim. Ya da bu yıldızımın üzerindeyken sağ tık yapıp kopyasını çıkar diyebilirim. Bakın yıldız ikim bu, kodları bu, yıldız birim bu, kodları bu. Hem kodlar hem büyüklük bile kopyalandı. O zaman şimdi gökyüzümü oluşturabilirim. Peki çocuklar, şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bakın başlatıyorum. Hepsi aynı anda yok, gizlenip geliyor değil mi? Şimdi bunun çözümünü de şu şekilde yapıyorum. Birinci yıldızıma tıkladım. Bunu bir saniye bekle demişim. İkinci yıldızıma tıkladım. Buna da diyorum ki iki saniye bekleyip gizlenip göstersin. Üçüncü yıldızıma da tıklıyorum. Diyorum ki o zaman sen de üç saniye yap diyorum. Bunları değiştirdim. üç yaptım. Başlatıyorum. Evet. Şimdi rastgeleymiş gibi oluyor değil mi çocuklar? O zaman bu yıldızlarımı çoğaltırsam daha güzel bir görüntü oluşur. Hepsinden birer tane çoğaltıyorum. Birinci yıldızıma sağ tık yaptım, kopyaladım. İkinci yıldızıma sağ tık yaptım, kopyaladım. Üçüncüsünü kopyaladım. Bir daha yapıyorum. Birincisini sağ tık kopyaladım. İkincisini sağ tık kopyaladım. Üçüncüsünü de kopyaladım. Yıldızlarımız çok olsun isteyenler bir daha yapsın bunu. Kopyala, kopyala, kopyala. Şimdi gelelim yıldızları dağıtmaya. Bunu daha da çoğaltabilirim çocuklar. Bir daha yapayım. Fazla yıldızım olsun. Kopyaladım, kopyaladım, kopyaladım. Şimdi yan yana olanları ayırayım birazcık. Aralarında mesafe olsun. Gökyüzünü ne kadar çok yıldızla dolduracağınız size kalmış çocuklar. Yaptım, büyütüyorum, başlattım. Gökyüzünde parlayan yıldızlarımız var. Peki buna bir müzik eklesek. Böyle hani e, bir gökyüzü ya da galaksi gibi bir müzik eklesek nasıl olur? Birinci yıldızıma tıkladım. Müziği burada eklemek istiyorum. Diyorum ki sürekli olarak arkada bir müzik çalsın istiyorum. O zaman diyorum ki oyun başladığında sürekli olarak arkada bir müzik çalması lazım. Müzik için hangi sekmeye tıklamam lazım? Ses sekmesine tıkladım. Peki burada bu sesi bulmamız lazım. Bu değil tabii ki çalmamız gereken ses. Ne yapıyorum? Seslere tıkladım. Buradan ses seçiyorum. Bir ses seçiyorum. Uzaya girdim çocuklar.
Aslında hangisini isterseniz o çalsın. Bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Sanki böyle bir parlayan bir şey varmış gibi duruyor. Bunu seçeyim hadi bu seferlikte. Sesimi seçtim, buraya koydum çocuklar. Buraya koydum. Koduma geri dönüyorum. O zaman bunun içine o seçtiğim sesi koyacağım. Bitene kadar çalsın. Ama collect değil de. Sesimi seçtim ya, hemen bunun içine gelecek. Bakın tıkladım. Spiral sesi. Büyütüyorum. Başlattım. Bakın. Sesimiz de arkada sürekli olarak çalıyor. Uygulamamız hazır çocuklar. İsterseniz yıldızların rengini de değiştirebilirsiniz. Buraya e, farklı farklı kuklalar da ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hep beraber Scratch'ı öğrenmeye devam edeceğiz biz sizlerle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz çocuklar.